Çünkü Efendimiz bu konuda mübarek bir duası var. Çoğunuz biliyorsunuz. Allahümme barik lene recebe ve şabane ve belliğna ramazan. Bu çok meşhur bir duasıdır Efendimizin. Allahümme barik lene recebe. Ya Rabbi recep ayını bizim için mübarek kıl. Ve şabane, şabanı da mübarek kıl. Ve belliğna Belligna demek bizi kavuştur. Bellega yübellugu tebliğ, kavuşturmak, ulaştırmak. Bizi ulaştır ya Rabbi. Nereye ulaştır? Ramazane, Ramazan ayına. Demek ki asıl maksat Ramazan'a ulaşmakmış. Ramazan'a ulaşıncaya kadar tedbirimizi alalım, ve kendimizi, gönlümüzü, vicdanımızı, cüzdanımızı, kasamızı, kesemizi, masamızı, arsamızı, maddemizi, manamızı, evimizi, yuvamızı, ehlimizi Ramazana hazırlayalım diye Allah iki tane ayı da Ramazandan önce mübarek kılmış. Hedef Ramazan. Hedef Ramazan. Yarış düzenlendiği zaman yarışanların bir hedefi olmuyor mu? Demek ki Recep'te, Şaban'da yaptığımız yarışın hedefi nedir Ramazan? Ramazan'a ulaşmak. Ramazan'dan maksat, Ramazan'dan gaye, onun da bir gayesi olması lazım. Yani Ramazan'a ulaştın, dava bitti mi? Ramazan'ın özelliği var, güzelliği var, hakikati var, mahiyeti var, fazileti var. Var var var. Ama hepsinin sebebi Ramazana şeref veren, değer veren, önem veren, bereket veren, üstünlük veren, Ramazanı yücelten, yükselten bir şey var. O olmasaydı Ramazan'ın hiçbir kıymeti yoktu olmasaydı Ramazan'ın bereketi, hareketi, hakikati yoktu. O olmasaydı dediğimiz şey nedir? Bir kardeşimiz söylesin nedir o? Ses gelmedi. Kur'an-ı Kerim be kardeşim, Kur'an-ı Kerim. Şehru Ramazan ellezi unzile fîhil Kur'an yok mu? Şehru Ramazan, Ramazan ayı Ellezi öyle bir aydır, öyle önemli, öyle kıdemli, öyle değerli, öyle mahiyetli, öyle hakikatli bir aydır ki ünzile fihil Kur'an. Bak gördün mü Kur'an çıktı. Ramazan zarfını açın, zarf. Adresinize gelen zarfı açmıyor musunuz? Zarfı açıyorsun, içinden sevdiğin bir adamın mektubu çıkıyor. Ramazanı zarf kabul edin, açın, içinden ne çıkıyor siz söyleyin. Kur'an-ı Kerim çıkıyor işte <laughs> mesela burada.